Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Kliniği 1946 yılında Gülhane Askeri Tıp Akademisi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Süreyya Gördüren başkanlığında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin Cebeci Kampüsü'nde kuruldu. Daha sonra 1957 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi onayıyla kurulmuş olan Türkiye Göz Bankası Derneği'nin aracılığıyla yapılan ve büyük bölümü merhum Vehbi Koç tarafından sağlanan yardımlarla Cebeci Kampüsü'nde Mamak Yolu üzerindeki modern göz kliniğinin yapımı tamamlandı ve eski binasından buradaki müstakil binasına taşındı. Mamak Yolu'nun karşı tarafındaki poliklinik binası ise Profesör Doktor Cahit Örgen tarafından Vehbi Koç Eğitim Vakfı'nın destekleriyle yaptırılarak 1973 yılında hizmete açıldı. Yaklaşık 40 yıllık hizmet süresinden sonra ortaya çıkan geniş çaplı tadilat ihtiyacı, 2008 yılında yine Koç ailesinin desteği ve o dönem Anabilim Dalı Başkanı olan Profesör Doktor Özden Özdemir'in üstün çaba ve gayretleriyle gerçekleştirilerek bina yenilendi. Ülkemizde ilk göz bankası 1957 yılında Anabilim Dalımız bünyesinde Vehbi Koç Göz Bankası adıyla kuruldu. 1963 yılında Profesör Doktor Süreyya Gördüren tarafından ilk keratoplasti ameliyatı gerçekleştirildi. Keratoplasti ameliyatları kliniğimizde başarıyla uygulanıyor. Türkiye'de bir ilk olarak Ankara Üniversitesi Görme, Yapay Görme ve Az Görenlerin Rehabilitasyonu Birimi Profesör Doktor Aysun İdil tarafından Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları bünyesinde kuruldu. Birimimizde 2013 yılında Görme, Yapay Görme ve Az Görenlerin Rehabilitasyonu Tezli Yüksek Lisans Programı, ardından da 2019 yılında doktora programı başlatıldı. Bu programlar Profesör Doktor Aysun İdil'in emekliliğinin ardından halen öğretim görevlisi Doktor Esra Şahlı tarafından devam ettiriliyor. Profesör Doktor Emin Özmert tarafından ülkemizde ilk defa 2014 yılında anabilim dalımızda Yapay Görme ve Biyonik Göz Laboratuvarı açılırken, Simülasyon ve Mikrocerrahi Eğitim Merkezi ve 3 boyutlu dijital canlı ameliyat eğitim sistemi kuruldu. Bu kapsamda Profesör Doktor Emin Özmert tarafından Argus 2 biyonik göz implantı dünyada ilk kez endoskopi eşliğinde uygulanarak Aralık 2015'te gerçekleştirildi. Ayrıca retina ve optik sinir hastalıklarının tedavisinde mezenkimal kök hücre çalışmaları Profesör Doktor Emin Özmert tarafından 2019 yılında başlatıldı ve halen devam ettiriliyor. Kliniğimiz retina birimini Profesör Doktor Emin Özmert'le birlikte Profesör Doktor Figen Şermet, Doçent Doktor Sibel Demirel ve öğretim görevlisi Doktor Özge Yanık Odabaş yürütüyorlar.
Ülkemizde ilk olarak anabilim dalımız bünyesinde kurulmuş olan tümör kliniği Profesör Doktor Kaan Gündüz'ün sorumluluğunda yürütülen önemli bir referans merkezidir. Anabilim dalımız Pediatrik Oftalmoloji ve Şaşılık biriminde Profesör Doktor Huban Atilla ve Doçent Doktor Pınar Bingöl Kızıltunç tarafından bebek ve çocuk hastalara hizmet veriliyor. Pediatri kliniğimizle işbirliği içerisinde çocuk hastalar son teknoloji cihazlarla değerlendiriliyor, takip ve tedavileri yapılıyor. Erken doğan prematüre bebekler, bebeklik ve çocukluk çağı kataraktları, az gören bebek ve çocuklar ve özellikle nadir hastalıklar konusunda anabilim dalımız önemli bir referans merkezidir. Ülkemizde az sayıda hastanede bulunan nörooftalmoloji birimi de Profesör Doktor Huban Atilla ve Doçent Doktor Pınar Bingöl Kızıltunç sorumluluğunda faaliyetlerini sürdürüyor. Glokom birimi Profesör Doktor Oya Tekeli tarafından yürütülüyor ve birçok hastaya hizmet veriliyor. Okuloplasti birimi sorumlusu olan Profesör Doktor Banu Hoşal ayrıca ultrasonik biyomikroskopi kullanımını kliniğimize kazandırdı. Kliniğimizde halen faaliyet gösteren Excimer Lazer Refraktif Cerrahi Ünitesi, 2019 yılında kornea ve kontak lens birimleri sorumlusu Profesör Doktor Ömür Gündüz tarafından kuruldu. Ayrıca ülkemizde fazla merkezde olmayan UVA hastalıkları kliniği Profesör Doktor Nilüfer Yalçındağ tarafından yürütülüyor ve hem ülkemiz hem de yurt dışından gelen hastalar için önemli bir referans konumunda bulunuyor. Anabilim dalımız kurulduğu günden bu yana 250'den fazla uzman doktor yetiştirdi. Yetişen uzmanlarımız Türkiye'nin pek çok tıp fakültesinde öğretim üyesi olarak görev yapıyor, ülkemizin dört bir yanında hizmet veriyor. Ulusal olduğu kadar uluslararası alanda da söz sahibi olan kliniğimiz, 2011 yılında merkezi İsviçre Lugano'da bulunan Avrupa Göz Hastalıkları Üst İhtisas Okulu ESASO tarafından akredite edilerek, ileri teknik donanımı ve bilimsel seviyesiyle ESASO Okulu'nun sabit eğitim müfredatına girdi. Anabilim dalımız, 2018 yılında Türk Oftalmoloji Derneği Tıpta Uzmanlık Yeterlik Kurulu Eğitim Kurumları ve Programı Değerlendirme Komisyonu tarafından değerlendirilerek, tıpta uzmanlık eğitimi yeterlilik belgesini almaya hak kazandı ve bu konuda da ülkemizde öncülük etti. Ardından 2019 yılında European Board of Ophthalmology tarafından akredite edildi ve ülkemizde ilk uluslararası eğitim akreditasyonu alan göz kliniği oldu. Anabilim dalımız aynı zamanda International Council of Ophthalmology'nin ve International Ophthalmological Fellowship Foundation'ın fellowship merkezlerinden biridir. Bu kapsamda yabancı uzman ve asistan göz hekimleri belli sürelerle kliniğimize geliyor, alanında tanınmış ve uzmanlaşmış eğiticilerimizden eğitim alıyor. Eğitimin yanı sıra hasta hizmetleri açısından da oldukça yoğun ve aktif olan anabilim dalımızda her yıl 60 binden fazla kişi muayene oluyor, yaklaşık 3500 kişi yatarak tedavi görüyor. Kendi binamızda yer alan göz hastalıkları anabilim dalına ait 4 ameliyathanede yılda yaklaşık 8500 ameliyat yapılıyor.
Çoğunluğu tek yataklı olan odalarımızda kaliteli ve üst düzey hizmetle mükemmel hasta memnuniyeti hedefleniyor. Halen Anabilim Dalı Başkanlığı'nı Profesör Doktor Huban Atilla'nın yürüttüğü bölümümüzün akademik kadrosunda 8 profesör, 2 doçent, 3 öğretim görevlisi uzman doktor ve 26 araştırma görevlisi bulunuyor. İdari personel sayımız 51, hemşire sayısı ise 30'dur. Hepsi alanında uzman ve bilimsel arenada söz sahibi olan öğretim üyeleri ülkemizde ve dünyada oftalmoloji alanında çalışmalar yapıyor ve bilime, eğitim ve öğretime katkı sağlıyor.